Gemlik'in başkentinden herkese merhaba. Bu sene otuz birincisi düzenlenen Gemlik Zeytin Festivali için Gemlik sahnedeyiz. Gemlik Belediyesi ve Ticaret Borsası tarafından düzenlenen Zeytin Festivali'ne çeşitli sanatçılarla beraber zeytin üreticileri ve aynı zamanda zeytin satıcıları da standlarıyla eşlik ettiler. Sizler için zeytinin toplanma aşamasından zeytinin satışına kadar olan süreci değerlendirdik. Bizi izlemeniz ve takip etmeniz dileğiyle.
Ben Nüket Doğru. Gemlik Zeytin Şehri ailesi olarak Gemlik Zeytin Festivali'ne hoş geldiniz. Gemlik Zeytin Festivalimiz, Gemlik'in zeytini tan- tanıtım amaçlı, lezzetine, zeytinyağlarımıza tanıtım amaçlı yapılan çok güzel bir organizasyondur.
Ben Tamer Doğru, otuz birinci Gemlik Zeytin Festivali'nde bu sene de standımızda yerimizi aldık. Nüket Doğru Gemlik Zeytin Şehri standımıza ve bu kaliteli kendi ürünümüz olan Engürücük Köyü zeytinimizin tanıtımını yapmak istiyoruz. Ve de üçüncü günümüz bugün. Ee, kendi ağaçlarımız Engürücük Köyü'nde e, zeytinde ve zeytinyağımızı kendi ürünlerimizle tanıtıyoruz ve süslüyoruz. Zeytin e, ağaçlarımız, e, zeytinlerimiz e, toplandıktan sonra e, tek bir ağaçtan e, yeşil olarak toplanır e, veya yeşil olarak kırma veya çizme yapıldıktan sonra e, karardıktan sonra havuzlara atarız. Doğal fermente ile e, zeytinin olgunlaşmasını sağlarız. E, zeytinlerimiz gurme serisi, gold serisi, ekstra ve spesiyel serisi olarak ayrılır. Ayrıca bunlar doğal fermentedir. Bir de e, zeytinlerimiz kuru sele, yuvarlama sele, e, yağlı sele olarak e, ayrılmaktadır. E, zeytinlerimiz e, bizim en çok e, önerdiğimiz minimum sekiz ayda açmamız gereken doğal fermentedir. Taş baskı altında yaptığımız on bir derece tuzlu su içerisinde hiçbir kimyasal madde koymadan e, kendi doğalında zeytin üretimini yapıyoruz. Bu festivalde de Gemlik zeytinini, Gemliğimizin e, adını verdiği Gemlik zeytinini e, bu şekilde en güzel şekilde e, sunuş yapmak istiyoruz, tanıtıyoruz.
En güzel şekilde tanıtmak istiyoruz.
Zaten markamız e, olarak ve Gemliğimizin zeytinini tüm Türkiye ve uluslararasında da Avrupa Birliği'nde coğrafi işareti de alarak bunu da ispatlamış oldu Gemlik zeytinimiz. E, Gemlik zeytini veya zeytincilik çok uzun süre e, E, tarımda veya bir bakımdan ilgiyle yetişen e, bir üründür. E, yaklaşık e, Ocak ayı ve Şubat başında e, yaptığımız budama işlemleriyle beraber başlayan bir süreçtir. Yıl boyunca bir sürü bakım işleriyle devam eder. E, zeytin zararlılarıyla e, alakalı müdahale müdahalemiz vardır. E, bunları e, engellemek için e, mücadele ederiz ve ağacında yetişene kadar e, ve son hasat olan zeytin toplama e, zamanında, yani bu da Kasım ayı başına gelmektedir. Bu süreçte e, ürünleri sepete toplarız ağaçtan. E, sepete tek tek toplanarak e, narin biçimde e, bunları e, özel zeytin makinalarında eleyerek, yani boylayarak e, irilerini e, havuza atarız. E, diğerleri mini, minik olanlarımızda e, yağ yaparız. Bu şekilde e, üretimi yapmaya çalışırız.
Teşekkür ederiz.
Ben Gemlik Umur Bey'den Melek Düşmez. Zeytinin ana vatanı Gemlik'ten tamamen topraktan yetişen, yani büyüklerimiz derler ya bize, hani ocağından yetişmiş diye. Biz o şekilde, biz baba evinde ufaklığımızdan beri uğraşmış olduğumuz zeytin konusunda sizleri bilgilendirmek istiyorum. Şimdi zeytinin e, renkleri tartışılan bir konu oldu. Zeytin bir ağaçtan yetişip şu zamanda şimdi ilk hasatımız kırma zeytinimiz. Şu an ağaçlarımızda bu şekilde zeytinlerimiz. Bundan on beş yirmi gün sonra alaca renge dönecek. Daha sonra Kasım'dan sonra Aralık aylarında tamamen siyahlaşmış olacak. Bizim sofralık zeytinlerimiz, özellikle Gemlik diye Gemlik sofralık zeytinimiz siyah. Bunda hiçbir boya maddesi, hiçbir katkı maddesi bulunmamaktadır. Arkadaşlar diyor kahverengi çekirdekli olduğu zaman ha bunlarda boya yoktur. Hayır, asla öyle bir şey yok. Buyurun, kızıl zeytinlerimiz, şunlar kızıl zeytinlerimiz. Bunlar olgunlaşmadığı için çekirdekleri kahverengi oluyor. Ama şu zeytinimiz, olgunlaşmış zeytinlerimiz, bunların çekirdekleri siyah oluyor. Hiçbir boya maddesi yok.
Bizler bunları dillendirmek istiyoruz. Zeytinimizi tanıtmak istiyoruz. Yani boya vardır, şey vardır diye zeytinlerimize herhangi bilinçsiz olan insanlar bunları söylüyor. Asla bu bir sadece tek ana maddesi ağaç, tek ana ağaçtan oluşan yeşil, ondan sonra yavaş yavaş bordo ve siyahlaşan zeytin bir ağaçtan meydana gelmektedir. Yani bunları sizlere bilgilendirmek istiyoruz. Sonra yağlarımız, yağlarımızı da gösterelim. Yağlarımız da çeşit çeşit ağaçlardan oluşan yağlarımız değil. Bunlar da ilk hasat dediklerimiz şu yeşilin sıktırılıp yeşil yağımız bundan elde ediliyor. Daha sonra siyah zeytinimizden oluşan yağlarımız da bunlardan elde ediliyor.
Merhabalar. Uluçınar Zeytincilik'ten Hakan Çınar. iki bin yirmi dört Zeytin Festivali'nden sesleniyoruz. Ee, bizim Gemlik yöresi zeytinlerimizin satışını genelde sunum yaparız. Ee, zeytinlerimizin bizim üç tane özelliği vardır. Birincisi Gemlik zeytinlerimiz bizim rayasidir, eşittir, lezzeti yüksektir. İkincisi özelliği çekirdekleri boylarına orantılı küçüktür. Üçüncüsü de bizim kendimize özgümüze tuz seviyesi genelde düşük tutarız ve artı otuz tuz seviyesindedir. Biz zeytinlerimiz, salamura zeytinlerimiz genelde biz, e, ortalama bir yıl havuzda bekletiriz ve içerisinde doğal fermentasını tamamlamadan ürünümüzü çıkartmayız. Ağustos sıcağını geçmesi lazım. Eylül ayından sonra peyderpey ihtiyaca göre havuzlardan boşaltım işlemini yaparız. Zeytinlerimiz bizim kuru sele zeytinlerimiz de, e, Kasım, Aralık, Ocak aylarında soğuktan buruşmuş, rodasyon buruşmamış olması gerekiyor. Ve bunu bu şekildeyken, e, tuz zeytin şeklinde en ideal zeytin tespit ettikten sonra varillerimize kurulumu yaparız. Yaptıktan sonra da bu zeytinlerimizi, e, iki üç ay kadar bekletiriz. İçerisinden, e, olgunlaş maksimum acısı altmış olan hangisi ise onu tespit ederiz. Onu tespit ettikten sonra bunlar içerisinde tuzlar, kalın tuzlar varilde kalır, ince tuzları vaziyetleyen, e, selelerimiz vardı. İki parmak yüksekliğinde buna selelere halde döküm yaparız. Bunu yirmi, yirmi beş, otuz gün kadar da selelerde bekletiriz. O zamanlarda biliyorsunuz Nisan, Mayıs aylarına tekabül ediyor. Ve bu şekildeyken de biz bunu, e, açık havada beklettikten sonra acı suyunu maksimum atar, rayası lezzeti ortasına çıkmış olur. Tuz seviyesi de en minimum seviyeye düşmüş olur. Ve bu şekildeyken de biz tek, e, yıkarız, e, saf suyla. Yıkadıktan ince tuzları gitmiş olur. Gittikten sonra da bu zeytinlerimizi biz, e, tablalarımız vardır halde. Bunları dökeriz. Üzerinde içindeki yumuşaklar ve sapları varsa onu ayıklarız. E, bu şekilde kendi, e, mısır özü yağlayıp on kilo tenekelere dokuz kilogram alacak işte rahat olması. Kuru sele çocuk gibi ilgilendiğimiz narin zeytinlerimizden bir tanesidir. Bu şekilde on kilo tenekelere dokuz kilogram olacak şekilde dolum yaparaktan depolamamızı kaldırırız. <clears throat> Siparişe göre sizlere ulaştırmaya çalışırız. Her zaman yardımcı olmak isteriz. Gemliğimize bekleriz, festivalimize bekleriz. Herkese selamlar, sağlıkla kalın.
Zeytinin başkenti Gemlik, köyüm Genceli'den ben köylü Süleyman ve eşim hanım hayat arkadaşım Nuray'la Genceli Köy'ün kooperatifini otuz birinci Zeytin Festivali'nde standımızı açtık. Köyümüzün e, zeytini, zeytinyağını, e, hanımımın yaptığı cevizli zeytinyağlı lokumu ve e, unutulmuş lezzetlerden bir tanesi olan Gemliğimizin belki de e, rahmetli babaannemizin yaptığı gugukla beraber olduk. Bu herkes e, merak etti, ne olduğunu düşündü. Bu alanlar memnun olandı. E, başta e, Gemlik eşrafı olsun, Gemlik'in önde gelenlerimiz olsun. Biz bunun tanıtımı yaptığından dolayı ben eşime yine teşekkür ediyorum. E, hem desteğin açısından hem de bizimle bu yolumuzdan açısından. Bir çocukluğumuza geri gittik. Köyümüzün ismini duyurmak için de, de güzel bir ambiyans oldu zaten burada. Köyümüzün dediğimiz gibi e, kooperatifi olduğundan dolayı köyümüzdeki herkes bir susam tanesi kadar e, destekte bulundu. İşte salçası yapıldı. Örneğin tarhanamız vardı, bitti. E, dağdan kekik getirdik. İşte lokumlarımız dediğim gibi her şeyimiz köyün desteği oldu. Amaç burada sadece ve sadece köyümüz Genç Ali'yi bir susam tanesi kadar tanıtmaktı. Herkesin önüne göstermekti. Biz e, burada köyümüzün adına e, ufak bir vesile olarak buradayız zaten. E, inşallah seneye daha güzel genç arkadaşlarımız da burada olur. Hem çiftçiliğin, hem tarımın, hem genç tarımın da önünü açmış oluruz diyelim. Ben buradan başta e, bizi seyreden herkese Genceli Köyü'ne mutlaka gelin, buyurun. Bir çayımızı için muhabbetimize gelin buyurun diyorum. Ve bize bu imkanı sağlayan herkese de çok çok teşekkür ederim. Başkanımızdan ve şu anda bizi kameranın arkasında seyreden herkese de çok teşekkür ederim.
Beni.
Çok sağ olun.
otuz birinci Gemlik Zeytin Festivali'ne hoş geldiniz. Satışımıza sunduğumuz zeytinyağlarımız, soslarımız, kolonyalarımız ve ze-, çeşitli zeytin ürünlerimiz var. Zeytin Festivali'ne sadece yer almıyoruz. Kendi dükkanımızda mobilya butik kafede satışını sağlıyoruz. Hepinizi beklerim. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Mine Kaptan. Biz Zeytin Festivali'ndeyiz. otuz birinci Uluslararası Zeytin Festivali'ne katılım sağladık. Kumla Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak Gemliğimizi en güzel şekilde temsil ediyoruz. Kooperatif ortağım Ayşe Aksoy ile beraber standımızı açtık. Ee, biz burada e, yöresel ürünler sergiliyoruz. Bize ulaşmak isteyen arkadaşlarımıza, misafirlerimizi de Büyük Kumla'da ki yerimize herkesi bekliyoruz efendim.
otuz birincisi düzenlenen Gemlik Zeytini Festivali'nde Gemlik Kadın Girişimciler Derneği olarak ilk kez yer alıyoruz. Stand açtık. Belediyemizin ve bu Gemlik Borsası'nın desteğiyle standımız var. Üyelerimizin hazırladığı ve derneğimize bağışladığı ürünleri satıyoruz. Dernek yararına gelir elde ediyoruz. Gemlik Girişimci Kadınlar yeni bir oluşum, üç aylık bir e, oluşum. Kadınlarımıza e, üretirken, satarken destek olmaya, pazar sağlamaya, birbirimize ilham vermeye ve gelecek nesillere rol model olmaya çalışıyoruz. Bir anne, bir abla, bir e, teyze, hala, büyük anne e, olarak, komşu, hatta komşu teyze olarak rol model olup gelecek nesillere katkı sağlamaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz.